Sevgili yarışseverler, üç Mayıs Çarşamba günü İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda gerçekleşecek dokuz koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. iki numaralı Mataracı Çağlar Taşçı ile bir Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da iç pistte altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. üç numaralı O bir Çelik Kaan Can Gökçe ile otuz Nisan'da çalıştı. sekiz yüzü elli dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. İçte dört numaralı Mucize Han, dışta ise Cidalı Kenan var. Sadık Altay'la iki Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte Mucize Han'ın dört yüz yirmi altı buçuk son iki yüzü on iki nokta yedi oldu. beş numaralı Rock Family Enes Bozdağ'la iki Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da iç pistte dört yüz yirmi yedi son iki yüzü on üç nokta dört olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. yedi numaralı Yüksek Kaya Enes Bozdağ'la otuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da. Bu safkanın altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. Dışta sekiz numaralı Cidalı Kenan, içte ise bu koşuda start alan dört numaralı Mucize Han var. Enes Bozdağ ile iki Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte Cidalı Kenan'ın dört yüz yirmi altı buçuk son iki yüzü on iki nokta yedi oldu. dört numaralı Line Chick Yunus Yalvan'la iki Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da iç pistte dört yüz yirmi yedi son iki yüzü on üç nokta dört olan kısa düzlük sprinti ile pistten ayrıldı. bir numaralı Dündarzade Berkant Gökçe ile bir Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da altı yüz otuz dokuz nokta yedi dört yüz yirmi altı nokta üç olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. iki numaralı Gökalan Osman Koparan'la bir Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da iç pistte altı yüzü kırk bir son dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. üç numaralı İnebolu Sedat Çiftçi ile bir Mayıs'ta İstanbul'da altı yüzü kırk buçuk dört yüzü yirmi altı buçuk olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı.
dört numaralı mister Win Ramazan Bayram'la bir Mayıs'ta çalıştı Ankara'da. sekiz yüz elli beş buçuk dört yüz yirmi sekiz olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Little Frankel Ufuk Bilik'le iki Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte dört yüz yirmi altı buçuk son iki yüzü on üç nokta iki olan kısa düzlük sprintiyle pistten ayrıldı. iki numaralı Dark Planet Mehmet Ali Koçaslan'la bir Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da dört yüz yirmi dört nokta sekiz olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. üç numaralı İshak Han Bahattin Akbulut'la iki Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da iç pistte dört yüz yirmi dört nokta yedi son iki yüzü on iki oldu. dört numaralı Kavrankan Sedat Çiftçi ile yirmi sekiz Nisan'da çalıştı İstanbul'da bin iki yüzü bir on yedi, bini üç nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. sekiz numaralı Toro Rosso Sefer Demir'le otuz Nisan'da İstanbul'da bin iki nokta iki, dört yüz yirmi üç olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Wind Moon Sedat Çiftçi ile bir Mayıs'ta İstanbul'da sekiz yüz kırk sekiz, dört yüz yirmi üç buçuk olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. on numaralı Time Magic Enes Bozdağ ile otuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da sekiz yüz kırk sekiz nokta altı, dört yüz yirmi dört olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. iki numaralı Filandos Tolgahan Keresteci ile bir Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. üç numaralı Secret Eagle Fatih Kılıç'la iki Mayıs'ta çalıştı İstanbul'da iç pistte ve bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Overfront Suat Özkan'la otuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da iç pistte sekiz yüz elli bir buçuk dört yüz yirmi beş olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. altı numaralı Bodacious Olcay Aktürk'le bir Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı.
yedi numaralı Ravelas içte önde olan safkandı. otuz Nisan'da Metin Ahmedi ile İstanbul'da iç pistte çalıştı. bini bir nokta altı, son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu Ravelas'ın. İçte olan sekiz numaralı Green Shadow Gökhan Yıldız'la otuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da iç pistte. Bu safkanın bini üç buçuk, dört yüzü yirmi dört buçuk olan uzun yarış galobunu izliyorsunuz. iki numaralı Alev Kıran Birol Şengel'le otuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli beş, son dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. üç numaralı Nibolu Seçkin Aydoğan idaresinde iki Mayıs tarihinde İstanbul'da sentetik pistte bir kenter yaptı. dört numaralı Aypars Enver Şimşek'le otuz Nisan'da çalıştı Ankara'da, sekiz yüzü elli beş nokta sekiz, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. Dışta iki numaralı Baba Zaman, içte Cidalı var. Seçkin Aydoğan'la otuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalışan Baba Zaman isimli safkanın bini yedi nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. dört numaralı Kerem'im Özgür Gönültaş'la iki Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte bir kenter yaptı. iki numaralı Bir Eskut Esmam Sefer Demir'le bir Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli nokta iki, dört yüzü yirmi dört buçuk olan galobuyla itman pistinden ayrıldı. üç numaralı Eldoret Yılmaz Öztaş'ta yirmi dokuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da iç pistte. bini üç, dört yüzü yirmi dört nokta iki olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. Önde olan beş numaralı Mefistofilis'ti. Adigem arkada içte, Anares'e dıştaydı. Özgür Polat'la bir Mayıs'ta Ankara'da çalışan Mefistofilis'in sekiz yüz elli bir nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. yedi numaralı Sound of Nature Cuma Altunbaş'la yirmi sekiz Nisan'da çalıştı İstanbul'da iç pistte. altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Winner Star Çetin Taş'la yirmi dokuz Nisan'da çalıştı. Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda dört yüz yirmi beş buçuk olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza.
on numaralı Strong Enough Tolga Han Keresteci ile yirmi dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. bin iki yüzü bir on sekiz, bini dört nokta yedi, son dört yüzü yirmi altı nokta dört oldu. bir numaralı W Murkot Fırat Arslan'la yirmi dokuz Nisan'da çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda. bin altı, son dört yüzü yirmi üç oldu. iki numaralı Paçe ekranlarımıza geliyor. Ali Arslan'la otuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. bini bir nokta üç, son dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. üç numaralı Can Çıkaran Birol Şengel'le yirmi dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte yapmış olduğu bini bir, dört yüz yirmi dört olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. dört numaralı Steel Stainless Emre Nalbant'la bir Mayıs'ta çalıştı Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu'nda ve iç pistte yapmış olduğu sekiz yüz elli iki nokta altı dört yüz yirmi altı nokta sekiz olan yarış galobunu izliyorsunuz. beş numaralı Heva Sedat Çiftçi ile bir Mayıs'ta İstanbul'da altı yüz otuz beş dört yüz yirmi iki nokta sekiz olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. sekiz numaralı Libertalia ekranlarınıza geliyor. yirmi sekiz Nisan'da Rasim Özkan'la İstanbul'da çalışan Libertalia'nın altı yüz otuz yedi son dört yüzü yirmi dört oldu. on numaralı Desert Fairy Rasim Özkan'la otuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da iç pistte. bin altı nokta üç son dört yüzü yirmi üç nokta yedi oldu. on bir numaralı Queen Zahra Cuma Altunbaş'la otuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da. bin yedi nokta üç dört yüz yirmi altı olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. on iki numaralı My Secret Love Sefer Demir'le bir Mayıs'ta İstanbul'da iç pistte çalıştı. My Secret Love'ın altı yüz otuz altı nokta sekiz dört yüz yirmi dört olan galobunu izliyorsunuz. on beş numaralı Lucky Nadine ekranlarımıza geliyor. otuz Nisan'da Yunus Emre Yalçın'la Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda sekiz yüz kırk dokuz nokta üç dört yüz yirmi dört nokta üç olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. Sevgili yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.